Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, sana senin en güzel isimlerinle yakarıyorum. Senden Esma-i Hüsna'nın hatırına diliyorum. Ey Allah'ım! Sen ki bütün noksansız sıfatların sahibisin. Kemaline döndür yüzümüzü. Ey Rahman! Sen ki yoksulluğumuza rahmetinle medet eyliyorsun. Sevindir bizi rahmetinle. Sen ki karşılıksız lütfedensin. Acı bize ey Rahim. Halimiz sana malumdur. Bize de bizi bildiğini bildir ey Alim. Ey Halim! Sen ki kalplerimizi yumuşak duygularla süsledin. Zorlukları kolaylaştır bize. Sen ki azamet sahibisin. Bizi büyüklenmekten koru ey Azim. Ey Hakim! Sen hiçbir şeyi boş yere yaratmadın. Hikmet ver bize. Ey Kadim! Yokluğumuzda da varsın sen. Beka ver bize. Ey Mukim! Sen bizi yokluktan çıkarıp alansın. Cennetinde devamlı kıl bizi. Ey Kerim! Sen her çaresize çareler gönderiyorsun. Kerem eyle bize. Seni her türlü kusurdan tenzih eder, noksanlıktan takdis ederiz. Senden başka ilah yok, bize medet eylesin. Tek sensin kurtuluşumuz. Bir tek sığındığımız sensin. Bizi yokluğun ateşinden, hiçliğin ateşinden kurtar. Bizi senden uzaklığın cehenneminden al. Ey seyitler seyyidi! Sen alemlerin sahibisin, hakimisin. Sana kul olmakla şereflendir bizi.
Ey dualara karşılık veren! Kimsesizlerin kimsesisin sen. Dualarımıza karşılık ver. Ey hıfz ve ilim sahibi! Tüm güzelliklerin sahibisin sen. İyiliklerimizi sevaplandır. Ey dereceleri yükselten Allah'ım! Bizi şerefli bir kul eyledin sen. Katında yeni mertebeler ver bize. Ey azim bereketler sahibi Allah'ım! Sen ömrümüze bereket verirsin. Sana olan kulluğumuzu bereketlendir. Ey gufran sahibi Rabbim! Sen hataları affedersin. Bize pişmanlık fırsatı ver. Ey belalardan koruyan Rabbim! Bizi hiçlik belasında bırakmadın sen. Bizi belalardan koru. Ey sesleri işiten! Sen ki biz yokluktayken var olma duamızı duydun. İnce sırlarımızı duy. Ey isteklere cevap veren Rabbim! Sen her isteğe hikmetle karşılık verirsin. Bize istediklerimizi ver. Ey sırları ve gizlilikleri bilen Rabbim! Gizli saklımızı bilirsin sen. Hesap günü utandırma bizi. Seni kusurlardan tenzih eder, noksanlıklardan takdis ederiz. Senden başka ilah mı var bize medet eylesin? Yalnızca sensin kurtuluşumuz. Yalnızca sensin sığındığımız. Kurtar bizi hiçliğin ateşinden. Al bizi senden uzaklığın cehenneminden. Affedenlerin en güzeli Allah'ım. Sen biz günahkar kullarının af ümidisin. Hatamızı yüzümüze vurma. Ey yardım edenlerin en güzeli Allah'ım! Hayırlı olan senin hükmündür. Hükmüne razı eyle bizi. Ey fethedenlerin en güzeli Allah'ım! Bize varlığın kapısını araladın sen. Bize ebediyet ver. Ey ananların ve anılanların en güzeli Allah'ım! Yokluğumuzda hatırımızı saydın. Bizi hayırla anılanlardan eyle.
Ey varislerin en güzeli Allah'ım! Sen fanilerin son tutunduğusun. Bizim sonumuzu hayreyle. Ey şükredilenlerin en güzeli! Sen övgülerin ve medihlerin asıl sebebisin. Bizim şükrümüzü kabul eyle. Ey rızık verenlerin en güzeli Allah'ım! Sen bize çok tatlı rızıklar veriyorsun. Bizim rızkımızı bol eyle. Ey zorlukları açanların en güzeli! Sen her şeye en güzel halleri açan Rabbimizsin. Bizim zorluklarımızı kolay eyle. Ey ihsan edenlerin en güzeli! Sen her vesileyle ihsanda bulunursun kullarına. Bize bizim bile bilmediğimiz ihtiyaçlarımızı ver. Seni kusurdan tenzih ederiz, noksanlıktan takdis ederiz. Senden başka ilah mı var bize medet eylesin? Bir tek sensin kurtuluşumuz. Sığındığımız yalnız sensin. Kurtar bizi hiçliğin ateşinden. Al bizi senden uzaklığın cehenneminden. Ey izzet ve cemal sahibi Rabbim! Hem izzetini hem cemalini görmeyi bizlere nasip eyle. Ey mülk ve celal sahibi Allah'ım! Sınırsız olan ihtiyaçlarımıza sonsuz mülkünde yer ver. Ey kudret ve kemal sahibi Allah'ım! Aczimize medet eyle kudretinle. Ey kibriya ve ulviyet sahibi Rabbim! Bizi düşmanlarımızın küçümsemesinden muhafaza eyle. Ey azabı şedid ve cezası adil olan Rabbim! Kalbimize hatalarımızın acılarını hissettir. Ey isyana hak ettiği cezayı veren Allah! Bize sana itaatin lezzetini tattır, sana isyanın acısını tattır. Ey hesabı çabuk olan Rabbim! Çabuk eyle hesap günü hesabımızı ve kolay eyle.
Ey sevapların asıl sebebi, hüsnün asıl sahibi Rabbim! Meyvelendir hayatımızı ebedi ihsanınla. Ey kaderin sahibi! Takdirini hakkımızda hayırlı eyle. Güzelleştir kaderimizi. Ey yağmur yüklü bulutların göndericisi Allah'ım! Bizim kalplerimize rahmetinin müjdelerini yağdır. Seni kusurdan tenzih ederiz, noksanlıktan takdis ederiz. Senden başka ilah mı var bize medet eylesin? Yalnız sensin bizim kurtuluşumuz. Yalnız sensin bizim sığındığımız. Kurtar bizi hiçliğin ateşinden. Al bizi senden uzaklığın cehenneminden ne olur. Amin.